Ha, ya şimdi ben insanların inancını bilemem. İstersen krem peynire tap, bana ne? Ama maymuna tapan adam var orada ya. Maymuna tapılır mı ulan? Ya may maymundan ne isteyeceksin öbür tarafta ya? Ben yıllarca sana taptım. Ödül muz. Ah. <laughs> Bu ne ya? Millet tabii <laughs> inançları bir şey diyemezsin. Ne yapacağım? Fil kafalı tanrıları var. Fil. otuz bin tanrı var Hindu şeyinde. otuz bin. Burada bir tanesine baş edemiyorsun sen. otuz bin tanrı var. Böyle fil kafalı var bir tane, el sallıyordu falan. Hidrolikten şeyini yapmışlar, maketini hidrolik sistem böyle elini sallıyor inananlara. Arkasında Philips yazıyordu böyle. Orada reenkarnasyona inanıyorlar. Tekrar geleceğim diyor. Neden? Çünkü adam fakir baba, kast sistemi herif dededen fakir. Onu oyalamak için inanışı da ona göre sistematik yani. Yani ha, ne olacağız ya, çok fakiriz. Ya bir dahaki sefere kralsın be oğlum. Sen de. E sen de tabii. Gönder gelsin. Sen şimdi inan, bir daha geleceğim falan. Yo yo, siz ölümden dönmüşsünüz, o ayrı konu. Ona da geleceğiz bir dakika. Bütün herkes ışık gördüm der. Işık aslında şu, kıça tıkılan pamuğun etkisi o. Siz daha ışığı görmediniz. İnşallah daha uzun zamanda görmezsiniz. Hani pamuğu tıkınca flash oluyor. Işık o. Let the sunshine, let the sunshine in. Ölüm, insanlar şundan korkuyor. Ah öbür tarafta bana ne soracaklar? Bir tek sana mı soracaklar? Bu telaşın ne? Ben sana söyleyeyim, bu geceyi kesin soracaklar. Ben de şuradan yırtacağım. Efendim ben anlattım, bunlar güldü. Ben yapacağım. Bu da vardı diyeceğim. Gülmeseydin. Ne yapayım? Ben görevliyim. Ben anlatmakla mükellefim. Ben ne yapayım? Herkes tabii inanışına göre korkuyor. Ya ne olacak acaba? Abi herkes orada olacak. İlk insandan günümüze. Geçen gün gazetede bir haber vardı, gördüm. Kaç milyar insan yaşamış ve ölmüş dünyada şu ana kadar onu yazmışlardı değil mi? Atıyorum yüz elli milyar insan yaşamış, ölmüş. iki yüz bin değil mi? Bilmem kaç, dört yüz bin yıl boyunca. Düşünsene herkes orada. Herkes ilk kabileler falan. Hani sen diyorsun ki bana ne soracaklar? Ulan ilk kabileler orada. Onların durumu daha yaş. Konuyu bilmiyorlar.
E fitre, zekat, hani hiç kurban kesilmemiş. Herkes Yusuf Yusuf atıyor tabii böyle. Kabilenin şefine bozuk atıyorlar. Ulan ateş dansı yaparken iyiydi, anlat hadi şimdi hadi. Çaktırma kaynayalım. Bizim millet orada hemen anlarsın kim olduklarını. Elinde böyle Bauhaus çantası. Naylon torba. <laughs> Hello.